Temiz Gıda Yemek Tarifleri mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle dışı çıtır, içi yumuşak, sağlıklı undan yapılmış sütlü simit tarifi paylaşacağım. Kahvaltılarda çay saatlerinde keyifle tüketeceğiniz çok lezzetli bir sütlü simit tarifi. Dilerseniz tarifimize hemen başlayalım. Simitlerimizi susama bulayabilmek için öncelikle pekmezimizi hazırlıyoruz. yirmi gram pancar pekmezine on üç gram su ilave edip iyice karıştırıyoruz. Hamuru için beş yüz gram un, iki yüz gram süt, doksan beş gram su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pancar pekmezi ve iki yüz gram ekşi maya ilave edip güzelce yoğuralım. Hamurumuz kıvama geldikten sonra yüz gramlık bezeler hazırlayalım. Hazırladığımız bezeleri uzun şerit haline getirelim ve uçlarını birleştirip yapıştıralım. Simit halkalarını hazırlamış olduğumuz pekmeze, daha sonra da susama bulayıp tepsiye dizelim. Simitlerimizi fırında elli derecede otuz altı dakika boyunca beklettikten sonra fırını kapatıp bir buçuk saat kadar daha mayalanması için bekletelim. Eğer fırınınızın camını ışık almayacak şekilde bir havluyla kapatırsanız, mayanız daha güzel gelecektir. Mayalanan simitlerimizi iki yüz derecede yirmi beş dakika boyunca kontrollü şekilde pişirelim. Buram buram susam kokan, dışı çıtır, içi yumuşak ve sağlıklı sütlü simitimiz hazır. Simitin dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Doğal undan yapılmasına rağmen gayet yumuşak ve tadı harika olmuş. Şimdiden afiyet olsun diyelim.
Sizler de bu sağlıklı ve lezzetli tarifi deneyebilir, yorumlarda görüşlerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup diğer sosyal medya hesaplarımızı takibe alarak buna benzer sağlıklı tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.